Arkadaşlar, insanlar ne kadar zaman harcadığınıza, ne kadar enerji, ne kadar efor sarf ettiğinize, ne kadar çabaladığınıza bakmazlar. İnsanlar ne değer kattığınıza bakarlar. Yani günün sonunda şu kadar çabaladım, bu kadar ettim, böyle zamanımı verdim, şöyle yaptım, böyle yaptım dediniz. Yani gidiş yolundan puan alamazsınız. Futboldaki gibi 90 dakika en muhteşem oynasanız da kim gol attıysa o kazanıyor. O yüzden şirketlerde profesyonel olarak çalışıyorsanız da kendi işinizi kurmuşsunuz, belli bir noktaya getirmişseniz de, başlangıcındaysanız da, büyütmüşseniz de aynı şey geçerlidir. Müşterilerinize ya da çalıştığınız şirkete ne değer kattığınızdır önemli olan. Harcadığınız zamanın hiçbir önemi yok. Ya ben sabah 8'de geliyorum, akşam 6'ya kadar şöyle çalışıyorum, böyle çalışıyorum, öyle yapıyorum, böyle yapıyorum, işte buradan hiç ayrılmıyorum, işte koşturuyorum. Bunların bir önemi yok arkadaşlar. Hakikaten bunların bir önemi yok. Hani var, tabii ki var, önemi hiç yok diyemem. Ama en nihayetinde birisi sizden daha ilerideyse sebebi daha fazla değer katmış olmasıdır. Diyelim ki ya işte bizim şirketimiz çok çaba sarf eder, işte ne bileyim bir sürü adam aldık, bunları koştururuz sürekli, işte biz burada bu kadar işte üretim yapıyoruz, ediyoruz, onu ettik. Bunların bir önemi yok arkadaşlar. Ne değer kattınız? Ne var o insanlar için? Hani Amerikalılar der ya, what's in it for me? Bunun içinde benim için ne var? Bu soruyu sorarlar. Bu sorunun cevabına hazırlıklı olun. Bunu düşünün. Ben bu insanlar için ne veriyorum? Ne değer katıyorum? Bakın koca koca şirketlere, bazen eskinin böyle dev petrol şirketlerinin bazı reklamlarını, böyle internette bannerlarını falan görüyorum. Bir zamanlar biliyorsunuz dünyanın büyük şirketleri, hani Google falan yoktu. Amazon, Google, ne bileyim Elon Musk falan, bu insanların, bu şirketlerin adları anılmıyordu. O zamanlar bir takım böyle dev petrol şirketleri falan vardı. Şimdilerde baktığım zaman reklamlarına, o ürünümüz bu, malımız bu, işte bunu ortaya, bunu demiyorlar. Ne diyorlar? Biz işte daha böyle yaşanılabilir bir dünya için, işte ne bileyim daha sustainable bir environment, bilmem ne çevre için falan filan. Hani doğru ya da değil bilmiyoruz ama bu mesajı vermeye çalışıyorlar. Yani bir değer kattıklarını göstermeye çalışıyorlar ve bir değer katmak için çaba sarf ediyorlar. Yani düşünün, internete giriyorsunuz, sosyal medyayı kullanıyorsunuz. Bilseniz ki o sosyal medya sizin yazdığınız her şeyi sansürlüyor. Sizin yazdığınız bütün her türlü işte yazıya bilmem neye böyle bir şekilde bir sansür koyup engelliyor.
Bir takım görüşlerin daha öne çıkmasını, sizin görüşlerinizin geride kalmasını sağlıyor. Bir daha kullanır mısınız? Kullanmazsınız. Yani bunun içinde benim için ne değer var sorusunun sorulduğunun farkındalar. Bunu görüyorlar. İşte siz de işinizde bu sorunun cevabını insanların bekleyeceğini bilmeniz lazım. Bu sorunun sorulduğundan emin olmalısınız ve bu soruya cevap aramalısınız. Bu adam için ne var? Ne değer katıyorum? Nedir bu insanların bana gelmesinin sebebi? Ne verebilirim ki bu insanlara? Değer verdikleri ne verebilirim ki bu insanlara? Gelsinler benden onu her neyse alsınlar. Derken hani dediğim gibi bir şirkette profesyonel olarak da çalışıyorsanız da geçerli bu. Yani bir şirketiniz var, şirketiniz belli bir noktaya getirmişsiniz, büyüyorsanız da aynı şey geçerli. Tabii şirketler için düzgün yani sağlam iş gücüyle, doğru iş gücüyle çalışabilmek, doğru insanları istihdam edebilmek için de şirketler çalışanlarına karşı da bu soruyu sormalılar. Ben şirketime yetenekli insanları çekemiyorum. Demek ki yetenekli insanların burada gelmesi için bir gerekçe yok burada. Bir değer yok burada. O insanların, o yetenekli insanların şirketinizde çalışabilmesi için de bir değer olması lazım. Bunun içinde benim için ne var sorusunu sorar insanlar. Biraz çıkar mıdır bu? Maalesef ki. Ama ne yapalım? Böyle. Diyebilecek bir şey yok. Hoşça kalın.